Neden sürekli inatla ve ısrarla aynı cihazları öneriyorum? Bu videonun konusu bu. Şimdi öncelikle bu video bir önceki videonun devamı. Bir önceki video neydi? Pahalı telefon almak mantıklı mı? Bir telefon alırken tatmin olmak için, belli bir seviyeyi tutturmak için ne kadar para vermemiz gerekiyor? Bu videoda ben telefonlara fazla para vermenin özellikle vergilendirme dolayısıyla mantıksız olduğunu, kırk bin T L'ye kırk bin T L'ye, otuz bin T L'ye alınacak bir telefona verilecek verginin, ki bu yirmi bin ve on beş bin T L civarlarında oluyor, bu verginin farklı alanlarda kullanılmasının çok daha mantıklı olduğunu söylemiştim. Ve belli fiyat bandındaki cihazların her insana, her insana demeyelim, insanların yüzde doksan beşine yetebileceğini de söylemiştim. Ve orada demiştim ki telefondan bir şey elde ediyorsunuzdur, telefondan bir kazanç elde ediyorsunuzdur. Verdiğiniz her kuruş size kat kat dönüyordur. Ne ala. Veya çok zenginsinizdir. Yine bir itirazım yok. Ama onun dışında ben Türkiye'de bu vergilerle pahalı telefonları almanın hiç mantıklı olmadığını düşündüğümü söylemiştim. Bu videoda da o videonun bir nevi açıklamasını yapacağım. Açıklamadan kastım şu. Şimdi benim canlı yayınlarımı takip edenler bilir. Ben sürekli on tane telefonun etrafında dönüyorum. Hatta on tane bile demeyebiliriz buna. beş tane cihazın etrafında dönüyorum. Bu videoda genel olarak cihaz cihaz konuşmaktansa neden sürekli inatla ve ısrarla aynı cihazları öneriyorum? Neden bu cihazların Türkiye piyasasında gerçekten mantıklı olduğunu düşünüyorum? Bunu açıklayacağım. Benim her zaman için canlı yayınlarımı yine takip edenler bilir. Söylediğim bir şey var. Şu an Türkiye piyasasındaki cihazların yüzde doksanı alınamaz durumda. Alınabilecek dilim sadece yüzde on, hatta yüzde on fazla bile olabilir. Benim bunu dememin sebebi var. Bana göre bugün gerçekten alınabilir cihazlar, gerçekten parayı verdiğinizde, o parayı verdiğinizde değecek cihazlar on bin on altı bin diyebilirsiniz, on bir bin on yedi bin diyebilirsiniz, on iki bin on sekiz bin diyebilirsiniz. O aralıkta toplanıyor. Bu aralıktaki cihazlar dışındaki cihazların ben fiyatlarını kesinlikle ama kesinlikle hak etmediklerini düşünüyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Bu aralıktaki cihazların hepsinin de öyle fiyatlarını hak ettiğini düşünmüyorum. Buradan bulsanız bulsanız on tane cihaz bulursunuz. Başlık size biraz clickbait gelmiş olabilir. Alınabilecek en iyi telefonlar. Tabii ki bu videoda piyasanın en iyi telefonlarını konuşmayacağız. Bu başlık aslında alınması en mantıklı telefonlar olarak atılsa daha doğru olurdu ama ben videoyu izleyici çekmek için o şekilde attım başlığı. Şimdi öncelikle ben hangi cihazları seçtim size bunları okumak istiyorum. Her zamanki gibi S yirmi F yine burada, A yetmiş üç beş G burada, Xiaomi on iki Lite burada, Honor yetmiş burada, Xiaomi on bir T burada, Xiaomi on iki T burada, S yirmi bir F E burada, S yirmi iki burada, Poco X dört G T burada. Bu listeye S yirmi bire, Xiaomi on iki T Pro'yu ve Redmi Note on Pro'yu da ekleyebiliriz. Yalnız bu cihazların şöyle özel bir durum var. Birinci olarak S yirmi birin fiyatı muazzam derecede dengesiz. İkinci olarak on iki T Pro aslında görece pahalı bir cihaz. Bir önceki videoda söyledim. O cihaz yirmi üç bin yirmi dört bin T L'ye. Evet, paranız varsa mantıklı ama oraya çıkmak mantıklı mı derseniz mantıklı değil. Redmi Note on Pro hakkında da şunu söylemek istiyorum. Evet, Redmi Note on Pro gerçekten güzel bir cihaz. Ancak bu on iki bin on altı bin T L aralığında on bin on sekiz bin deyin, nasıl derseniz deyin. Bu aralıkta bulunan cihazlar gerçek manada bir eşiği aşıyorlar. Bana göre Redmi Note on Pro özellikle işlemcisi dolayısıyla bu eşiği aşamıyor. Bu yüzden evet, biz burada Redmi Note on Pro'yu da alabiliriz ama Gerçek manada alınabilir dediğim cihazlar benim her zaman için on iki bin on altı bin aralığında. Bunu dememin tek sebebi, daha doğrusu ilk sebebi işlemci. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ben buraya yazmışım. Neden sürekli bu cihazları öneriyorum? Benim bu cihazları önermemin en önemli sebebi şu. Bu cihazlar bulundukları fiyat bandında tartışma kabul etmeyecek bir şekilde, altını çiziyorum, tartışma kabul etmeyecek şekilde bir dominasyona sahipler. Çok basit bir soru sorayım. Bir tane liste videosunda, yanlış hatırlamıyorsam on bin ile on beş bin T L arasındaki en iyi telefonlar videosunda Infinix'in Note on iki V I P'si ile bayağı dalga geçmiştik. Cihaz sadece yüz yirmi watt hızlı şarjıyla pazarlanıyordu. Hangi işlemci vardı? Ya Helio G doksan beş ya Helio G doksan altı vardı. Bakın S yirmi F'yi geçin, A yetmiş üçü geçin, S yirmi bir F'yi geçin. Yani ben biraz Samsung fanboyuyum diyelim. Bunları geçin. Infinix Note on iki V I P'nin Xiaomi on iki Lite karşısında, Xiaomi on bir T karşısında, Honor yetmiş karşısında herhangi bir şansı var mı? Aradaki fark muazzam. Her şeyi bırakın. Helio G doksan beş ile yedi yüz yetmiş sekiz G kıyaslanamaz. Bu kadar açık ve net. Üstelik hani cihazın diğer özelliklerine, kamerasına, ekranına vesaire vesaire bakmaya gerek yok. Eğer meseleye sadece işlemci olarak bakarsak bile Poco X dört G T var. Poco X dört G T Infinix Note on iki V I P karşısında gerçekten çok tercih edilebilir bir model. Burada özel olarak şurada şu firma, burada şu firma, şu cihaz demeye gerek yok. beş on tane cihaz var. Az önce saydığım cihazlar. Bu cihazlar arasından dediğim gibi Redmi Note on Pro'yu ve on iki T Pro'yu çıkarabiliriz. Hatta S yirmi biri de çıkarabiliriz. Bu saydığım cihazlar bulundukları noktada inanılmaz bir dominasyona sahipler ve benim diğer cihazlara karşı hiçbir toleransım yok. Örnek vereyim. Örnek vermenin yanı sıra Redmi Note on Pro'dan bir örnek vereyim. Şimdi bana deniyor ki Tecno Camon on dokuz Pro alayım mı? Kamerası iyiymiş. Ben diyorum ki Redmi Note on Pro al. Çünkü Redmi Note on Pro daha iyi bir cihaz benim gözümde. Benim için tolerans yok ve ben direkt Redmi Note on Pro deyip geçiyorum. Neden? Çünkü sekiz gigabayt RAM veriyor, iki yüz elli altı gigabayt depolama veriyor, sağlam bir H M iki kamera sensörü veriyor. Tecno'dan daha bilinir bir marka Xiaomi. Bunun dışında G doksan beş mi yedi yüz otuz iki G mi? G doksan altı mı yedi yüz otuz iki G mi? E yedi yüz otuz iki G. Çoğunlukla böyle seçecek. Başka bir soru verelim. Samsung A elli üç beş G alınır mı? Alınmaz. Çünkü bin T L daha veriyorsun. Exynos bin iki yüz seksen yerine Snapdragon sekiz yüz altmış beş ile S yirmi F alıyorsun. Bunun gibi birçok örnek verilebilir. Ama benim özet olarak söylemek istediğim şey şu. Bana göre bu benim kişisel fikrim. İki tane fikir açıklayayım size. Benim bu saydığım cihazlar bulundukları fiyat bandında inanılmaz bir dominasyona sahipler. Altını çiziyorum. İkinci olarak da Türkiye'de bunu kolay kolay söyleyen var mı bilmiyorum. Bana göre bugün Türkiye piyasasındaki telefonların yüzde doksanı kesinlikle alınabilir durumda değil. Lafı biraz tekrarladım. Biraz uzattım. Bu safhayı bitirdikten sonra videoya başlayalım. Öncelikle beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi birinci madde. Ben bu cihazları neden öneriyorum sorusunun net cevabı. Bu cihazlar gerçekten pahalı olmamasına rağmen gerçekten çok sağlam özellikler sunuyorlar. Ve bu cihazlar görece alınabilir. Bugün asgari ücret ne kadar? sekiz bin beş yüz T L. on bir bin T L'ye bir telefon alınabilir mi? dört beş sene kullanılacak bir telefon için on bir bin on iki bin T L verilebilir. Çünkü siz altı bin T L, yedi bin T L telefon aldığınızda o telefonda dört beş sene kullanırsınız. O konuda bir sıkıntı yok. Ama iş uzun vadede sürekli deneyime geldiğinde bu fiyat bandındaki telefonlar toptan çok daha iyi bir deneyim sunuyorlar ve bana göre verilen parayı da hak ediyorlar. Üstelik bu cihazlar böyle yirmi bin otuz bin T L civarında değiller. En nihayetinde biz kimden konuşuyoruz? S yirmi F'den konuşuyoruz. on iki Lite'dan konuşuyoruz. Bu cihazlar görece ulaşılabilir cihazlar. Benim bu cihazları inatla önermemin birinci ve en önemli sebebi şu.
Alabiliyoruz. Ve aldığımızda elimize çöp bir cihaz olmuyor. altı bin T L civarındaki cihazlara ben çöp demiyorum. Ama şunu kabul edelim. Bundan dört beş ay önce Realme sekiz alıyorduk. G M yirmi iki Pro alıyorduk. Redmi Note on S alıyorduk. Çok güzel cihazları çok iyi fiyatlar alabiliyorduk. Bir ara G M yirmi iki Pro beş bin T L'ye satılıyordu. G M yirmi bir Pro dört bin iki yüz T L'ye satılıyordu. Redmi Note on S altı bin T L'ye satılıyordu. Tecno Camon on sekiz P diye bir cihaz var. Ben her ne kadar böyle olumlu yaklaşmasam da bu cihaz bir ara beş bin T L'ye bulunuyordu ve bütçesi olmayan insanlar için bir seçenekti. En son baktığım kadarıyla Tecno Camon on sekiz P bile yedi bin T L'ye çıkmış. Belki sonradan fiyat düşmüştür ama çok önemli değil. Bu yüzden birinci sebep bu cihazların görece ucuz olması. Bana tepki göstermeyin. Bu cihazlar görece ucuz. Kusura bakmayın, artık Türkiye gerçekleri bunlar. İkinci madde şu. Bu cihazlar dengeli. Bugün bir on iki T'ye bakın. Bugün bir on iki Lite'a bakın. İlla Samsung tarafını almaya gerek yok. Hızlı şarjı var. Pili iyi gidiyor. Kamerası iyi. Ekranı gerçekten iyi. Belli bir malzeme kalitesi sunuyor. Belli bir güncelleme ömrü sunuyor. iki veya üç güncellemeyi kesin alacak. Bunun yanı sıra güçlü bir işlemcisi var. Uzun süre götürecek gerçekten güçlü bir işlemcisi var. yedi yüz yetmiş sekiz G'yi ne kadar beğendiğimi ben tekrar tekrar söyledim bu kanalda. Bu cihaz hiçbir noktada inanılmaz bir falso vermiyor. Olay bu kadar basit. Bu cihazlar dengeli. Keza A yetmiş üç beş G dört tane Android sürüm güncellemesi alacak. Bu cihaz Android on üç aldı. Android on altıya kadar gidecek. Super AMOLED ekranı, O I S'li kamerası, Samsung yazılımı, yedi yüz yetmiş sekiz G'si bunlar sayılabilir. Yine ona çok benzer Honor yetmiş var. Daha daha iyisi S yirmi F var, S yirmi bir F var on altı bin T L civarlarında. on iki T gibi bir şaheser var, on altı bin on yedi bin T L iki yüz elli altı G B bulabiliyorsunuz. Bu cihazlar hiçbir noktada, bazı cihazlar için bazı özel noktalar konuşabilir. Bazı cihazlar bazı noktalarda özelleşmiş olabilir ama genel manada bu cihazlar ne sunuyorlarsa her noktada belli bir seviyenin üzerinde bir şey sunuyorlar. Bu yüzden bu cihazların ben dengeli olduğunu düşündüğüm için bu cihazları inatla ve ısrarla öneriyorum. Şimdi bu iki önemli maddeyi konuştuktan sonra ben bu cihazlara, genel olarak bu fiyat bandında bulunan cihazlara özellik özellik bakmak istiyorum. Şimdi birincisi şu. Bakın kasa demişim. Bir defa kaliteli bir kasa elde etmek için artık çok para vermeniz gerekiyor. Çünkü S yirmi bir F'de alsanız, S yirmi bir'de alsanız ki bunlar özellikle S yirmi bir Samsung'un amiral gemisi. E Samsung'un amiral gemisi ama e kasa plastik. Bunun bir izahı var mı? Bunun bir izahı yok. Ancak kasa benim için bu fiyat bandında o kadar önemli bir detay değil. Niye benim için bu fiyat bandında önemli bir detay değil? Çünkü ben şu an S yirmi F ile çekiyorum. Onu gösteremiyorum. Kılıfa takıp geçiyoruz. Bu kadar basit. Ben kılıfa taktım ve geçtim. Malzeme kalitesinin benim için hiçbir önemi yok. Bir seneye aşkın bir şekilde kullanıyorum. Aynı kılıfı kullanıyorum. Cihazın kasasında herhangi bir deforme yok ve ben memnunum. Kılıfın kötü bir doku hissiyatı varmış. Hiç umurumda değil. Çünkü ben çok fazla para vermedim. Kılıfa da çok fazla para vermedim. kırk T L verdim kılıfa. Bugün en son baktığım kadarıyla seksende. O en son baktım dedim de iki ay önce falandı. Şu an yüz T L olduysa olmuştur. Şunu kabul etmek lazım. Biz fakiriz. Benim izleyicilerim arasında on dört Pro Max'ı kullanan var. on üç Pro Max'ı kullanan var. Z Fold dört kullanan var mı bilmiyorum ama var yani, millet iyi cihazlar kullanıyor. Ben kaç tane kişi gördüm. Senden duydum on iki T Pro aldım diye. on iki T Pro alabilenler var. S yirmi iki Plus'ı alabilenler var. S yirmi bir Ultra alayım mı diyenler var. Yani para verebilen insanlar var. Ama Türk halkının geneli telefonlara bu kadar fazla para veremiyor. Belki ben kendi dar çevreme bakarak konuşuyorumdur diyeceğim ama e, kanalın takipçilerine bakıyorum. Gelen sorulara bakıyorum. Sorular hep on iki bin, on altı bin ve aşağısı. Öyle en yukarıda S yirmi üç Ultra mı alayım, iPhone on dört Pro Max mi alayım, Z Fold dört alayım sorusu yok. Ve genel olarak da e, telefonlar pahalı, bunu kabul etmek lazım.
O yüzden bu cihazlar pahalı olduğu için kasa önemli bir kriter değil. Buna rağmen buradaki çoğu cihaz belli bir kasa kalitesini sunuyor. Bunu da kabul etmek lazım. Şimdi bir diğer önemli konu ekran. Bakın bu saydığım cihazlar arasında hangi cihazı alırsanız alın belli bir ekran kalitesinin üzerinde ekran alıyorsunuz. Ve benim bu listede saydığım cihazların hepsi yüz yirmi hertz ekrana sahip. Belli bir akıcılık deneyimi alıyorsunuz. Özellikle Redmi Note on Pro istisna. Bu arada Redmi Note on Pro da akıcı çalışır ama yedi yüz yetmiş sekiz G üzeri daha akıcı çalışır. Bu cihazların hepsi güçlü bir işlemciye sahip olduğu için yüz yirmi hertz vermekte de hiçbir sorun yaşamazlar ve siz bu cihazları gayet akıcı bir şekilde kullanırsınız. Gayet zevk alarak kullanırsınız. Ekran kalitesi olarak bu cihazlar arasında şaheserler var. Örnek S yirmi iki, örnek S yirmi bir. Ekran konusunda gerçekten iddialı cihazlar var. Mesela bu cihazların arasında Honor yetmiş ve on iki Lite'da on bit ekran var. on bit konusu ne kadar önemli önemsiz bu tartışma konusu. Bunu şimdi ben tartışmayacağım. Sunuyorlar mı? Sunuyorlar. Tasarıma bakıyorsunuz. Honor yetmişin gerçekten ama gerçekten çok iyi bir tasarım var. Bu konuda da tamamız. Ben S yirmi F kullanıyorum. Bazı kullanıcılar parlaklığından şikayet ediyor. Çok mu önemli? E benim için çok sorun olmadı. Çoğunluk için de çok sorun olacağını düşünmüyorum. Bu fiyat bandının zayıflıklarından biri olarak kabul edebiliriz. Ama genel olarak Redmi Note on Pro'yu alsanız bile kaldı ki Redmi Note on Pro'nun da ekranı gerçekten kalitelidir. Gerçekten yeterli, gerçekten kaliteli, gerçekten iddialı ekranlar alıyorsunuz bu cihazları alarak. O yüzden bu fiyat bandında bir telefonu ben öneriyorum. O yüzden bu saydığım cihazları öneriyorum diyelim ve bir sonraki kategoriye geçelim. Şimdi bir sonraki kategori batarya ve hızlı şarj. Şimdi şöyle bir durum var. E, Samsung cihazlar batarya konusunda iyi değil. Daha doğrusu şöyle diyelim, hızlı şarj konusunda iyi değiller. Saydığım bütün cihazlar S yirmi F, S yirmi bir F E, A yetmiş üç beş G yirmi beş watt hızlı şarja sahipler ve hiçbirinin kutusunda yirmi beş watt hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Ayrıca yanlış hatırlamıyorsam sadece S yirmi F'nin kutusundan on beş watt hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Samsung tarafından yazılabilecek bir eksi. Genel olarak da Samsung cihazların batarya konusunda çok inanılmaz başarılı olduğu söylenemez. Belki A yetmiş üç ve S yirmi F'ye bir parantez açılabilir ama o konuyu çok bulandırmaya gerek yok. on iki T diyoruz. yüz yirmi watt hızlı şarj var ve iyi bir pil performansı var. Honor yetmiş altmış altı watt, on iki Lite altmış beş watt, Redmi Note on Pro'da otuz üç watt hızlı şarj var ve kutusundan çıkıyor. Yeterli bir hızlı şarj miktarı. Bütün bunları değerlendirdiğimizde hızlı şarj konusunda da batarya konusunda da belli bir seviyeyi ve belli yüksek seviyeyi kesinlikle tutturuyorsunuz. O yüzden bu fiyat bandındaki cihazları ben öneriyorum. Benim unuttuğum bir konu var. Ekran kısmında bunu söylemeyi unutmuşum. Poco X dört G T'yi ben burada saydım ama Poco X dört G T'nin bu listede olmasının tek sebebi cihazın on iki bin beş yüz on iki bin üç yüz T L civarlarında satılması, MediaTek Dimensity sekiz bin yüz işlemcisine sahip olması. Bu fiyat bandının en güçlü işlemcisi. Eğer sizin istediğiniz tek şey işlemci ise bu fiyat bandında alınabilecek en iyi ürün. Yalnız şunu da söyleyeyim, dört bin T L daha verilip hatta neredeyse beş bin T L verilip on iki T alınır mı? Evet, on iki T'nin ben beş bin T L daha verilip Poco X dört G T üzerine alınabileceğini düşünüyorum. Bu da ayrı bir tartışma konusu, çok uzatmaya gerek yok. Şimdi yazılım konusu, güncelleme konusu. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Bence Android tarafında en iyi yazılım Samsung'da. Ama bu konuyu geçtiğimiz sürece bu saydığım cihazların hepsi, belki Poco X dört G T'yi bir kenarda bırakabiliriz. Ama o cihazın da sorunsuz bir güncelleme performansı olacağını düşünüyorum. Ve S yirmi F'yi kenarda bırakalım çünkü S yirmi F'nin güncellemesi bitti.
Redmi Note on Pro mesela M I U I on dört alacak. Android on üçü de alacak. on dört alması biraz problem. Redmi Note on Pro'yu da zaten biz biraz bu listeden çıkarıyoruz. S yirmi bir F E Android on altıya kadar gidecek. S yirmi bir Android on beşe kadar gidecek. A yetmiş üç Android on altıya kadar gidecek. Xiaomi on iki Lite ikiyi kesin. Muhtemelen üç tane Android sürüm güncellemesi alacak. Android on ikiden Android on beşe kadar. Honor yetmişin iki tane Android sürüm güncellemesi almasını bekliyoruz. on iki T Android on iki ile çıktı. Android on beşe alacak sözü var ve dört yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak tanıtıldığı tarihten itibaren. Samsung'larda A yetmiş üç, S yirmi bir ve S yirmi bir F E tanıtıldıkları tarihten itibaren beş yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bakın ortada böyle bir durum var. Para veriyorsunuz ve güncelleme garantiniz var. Bayağı güncelleme alacaksınız. Yazılım konusunda da bu cihazların hepsi gerçekten güçlü olduğu için belli seviyede performanslı bir deneyim size sunacaklardır. Şu denilebilir, M I U I'da çok bug var. Yani açık konuşmak gerekirse benim için bu tartışmalı bir konu. Mayın tarlası desek doğru olur. O yüzden bu konuya girmek istemiyor ve M I U I tarafını sizin takdirinize bırakıyorum. Özet geçmek gerekirse bu fiyat bandındaki cihazların belli bir güncelleme garantisi olduğu için S yirmi F istisna. Ben çok öneriyorum. Onu özellikle belirtmek istiyorum o yüzden. Ve bu cihazlar belli seviyede performans sunduğu için bu cihazları ben öneriyorum. Şimdi bir diğer konu marka. Ben genel olarak markacılık yapmam. Ancak bakın benim saydığım bütün cihazlar belli bir marka değerine sahip. Bu kadar basit. Şimdi Tecno, Tecno Camon on sekiz B'yi ben bir ara altı bin T L iken gerçekten öneriyordum. Infinix'in Türkiye'de hiçbir cihazını neredeyse önermedim. dört bin T L bandında birkaç tane önerdiğim cihaz vardı sanırım. Xiaomi belli bir marka. Honor, Huawei'den kendini kanıtlamış belli bir marka. Samsung zaten marka. E tamam, hani belli bir marka var. Belli bir bilinirlik var. Belli bir kullanıcı kitlesi var. Hani bir sorun olduğunda çözebileceğiniz. Belli bir servis var. Bu adamların ne olduğu belli. Yeni değiller. İyisini veya kötüsünü geçtim. Bu adamlar var. Tecno ve Infinix'te var. İlla Tecno ve Infinix'in adını kullanmak istemiyorum. Bana kesin olarak cihaz vermeyecekler artık, orası ayrı dava da. Ben Türkiye'de Tecno veya Infinix yok demiyorum. Xiaomi de uzun süredir var. Samsung'da var. Honor'da var. Ve bu markalar kabul edelim ki büyük. Gerçekten büyükler ve bu cihazlar markalarıyla kendilerine alınabilirlik katıyorlar. Şimdi şöyle bir durum var. Honor yetmiş gerçekten süper bir cihaz. Gerçekten süper bir cihaz. Ve Honor yetmiş A yetmiş üç beş G'nin on iki Lite'ın bir muadili. Ben Honor yetmişi gerçekten çok beğeniyorum. Şimdi bir arkadaş gelip yazacak Honor yetmişi övme videosu olmuş diye. Honor, Honor'u Huawei'nin bir markası değil de adı bilinmedik bir marka çıkarsaydı Honor yetmiş bu kadar hype olur muydu? Bence olmazdı. Neden olmazdı biliyor musunuz? E çünkü karşısında A yetmiş üç beş G var. Karşısında on iki Lite var. Karşısında S yirmi F E var. Yani bu cihazlar zaten yeterince konuşur ve ünleriyle ve markalarıyla bu cihazı ezerlerdi. Honor yetmiş kötü demiyorum. Honor yetmiş çok iyi bir cihaz ama Honor yetmiş diğer saydığım cihazlardan böyle uçup kaçan, onlardan ayrılan bir cihaz değil. Bu cihazların muadili ve denge, rakibi. O yüzden marka önemli mi? Valla evet, marka önemli, kusura bakmayın. Kısaca özetlemek gerekirse marka konusu bu cihazlarda iyi olduğu için ben bu cihazları size önerdim ve öneriyorum. Şimdi bir diğer konu ve benim en ama en sevdiğim ikinci konu donanım. Bakın saydığım bütün cihazlar ama istisnasız hepsi Redmi Note on Pro istisna. Baya baya iyi donanım sunuyorlar ve baya baya iyi donanım sunuyorlar. Örnek vereyim, S yirmi F E, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama, Snapdragon sekiz yüz altmış beş, X dört G T Dimensity sekiz bin yüz, yedi yüz yetmiş sekiz G ve yedi yüz yetmiş sekiz G Plus'lı cihazları zaten saymaya gerek yok. yedi yüz yetmiş sekiz G Plus'lı cihaz sanırım yanlış hatırlamıyorsam Honor yetmiş. S yirmi bir ve S yirmi bir F'deki Exynos iki bin yüz de güçlü. Bu cihazlar throttle falan yiyor demeyin arkadaşlar. Bu cihazlar dört K altmış F P S videoyu çatır çatır çekiyorlar. O işlemci güçlü olduğu için, o işlemcinin görüntü işleme motoru güçlü olduğu için S yirmi bir ve S yirmi bir F dört K altmış F P S video çekebiliyor. on iki T'nin gücünden bahsetmeye gerek yok. on iki T'de dört K altmış F P S video yok. O ayrı bir konu. Kamera kısmında konuşuruz onu. Benim bu videoda çok az bahsettiğim bir cihaz. S yirmi iki. Evet, S yirmi iki belli bir seviyede throttle yiyor. Hem sekiz Gen iki çok iyi değil, hem de S yirmi ikinin kasası çok müsait değil. Ama sekiz Gen ikinin vaat ettiği şeyler kamera tarafında yansıyor. Kamera kısmına da geleceğim. sekiz Gen ikinin görüntü işleme performansı, sekiz Gen ikinin video çekim kabiliyetleri, Samsung'un yazılımı falan filan S yirmi iki denen bir gerçek var arkadaşlar bu fiyat bandında. Ha şu var, on sekiz bin T L almak mantıklı mı? Ben mantığını biraz kaybettiğini düşünüyorum. Çünkü yakın vakitte Xiaomi on üç geldi desek, Xiaomi on üç yirmi beş bin T L geldi desek ve Xiaomi on üç biraz fiyat erozyonuna uğradı desek, gerçekten iyi bir kameraya, gerçekten iyi bir ekrana ve S yirmi ikiden ciddi manada üstün bir soğutma performansına, ciddi manada üstün bir işlemciye sahip olacak. Böyle yirmi üç bin yirmi iki bin T L civarlarına düşerse, eğer M I U I sizin için sorun değilse S yirmi ikiyi piyasadan silebilir. Bunun dışında S yirmi ikiyi çok konuşmaya gerek yok ama bakın saydığım cihazların hepsi yedi yüz yetmiş sekiz G üzerinde gerçekten uzun süre kullanabilecek, gerçekten uygulamalarda sizi üzmeyecek, gerçekten ciddi seviyede oyun oynayabileceğiniz cihazlar. Bu yüzden kısaca söylemek gerekirse bu cihazlar belli bir donanım seviyesini sunduğu için ben size bu cihazları ısrarla ve inatla öneriyorum. Şimdi videonun son konusu kamera. Bu fiyat bandında olup da bu saydığım cihazlar içerisinde Poco X dört G T istisna iyi bir kameraya sahip olmayan cihaz yok. Bazı cihazlar geride olabilir. Bazı cihazlar inanılmaz derecede önde olabilir. Ama sonuçta Poco X dört G T bir yana bu cihazlar gerçekten ama gerçekten gerçekten iyi kamera performansı sunuyorlar. Burada şu söylenebilir. E tabii ki S yirmi F'nin, S yirmi bir F'nin, S yirmi birin ve S yirmi ikinin arka kamera paketleriyle yarışabilecek bir cihaz bu fiyat bandında yok. Sadece fotoğraf olarak bakmayın. Düşük ışık performansı, netleme performansı, video kabiliyetleri, fotoğraf kabiliyetleri, yazılım başarısı vesaire vesaire hepsini koyduğunuzda bu cihazların arka kamera paketleriyle yarışabilecek bir cihaz bu fiyat bandında yok. Buna S yirmi F de dahil bu arada. Tabii ki bu benim düşüncem, benim baktığım kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla, benim izlediğim testler kadarıyla siz başka bir düşüncede bulunabilirsiniz ama çoğunluk hemfikirdir ki bu fiyat bandında S serisi denen bir gerçek var. İlla S serisini konuşmaya gerek yok. A yetmiş üç beş G'nin çok iyi kamerası var. on iki Lite'ın çok iyi bir kamerası var. Honor yetmişin I M X sekiz yüzü var. Çok iyi bir kamerası var. on iki T'nin kamerasını ben çok beğenmiyorum. on iki T kullanan bir arkadaşım da on iki T'nin kamera performansını, özellikle video performansını çok beğenmediğini söyledi. Ama on iki T zaten evet kamerası iyi, evet kamerası belli bir seviyede, evet yardımcı kameraları çöp ama on iki T zaten kamera özelinde değil, işlemci gibi, işlemci verimliliği gibi, hızlı şarj performansı gibi, pil gibi belli noktalarda ciddi manada özelleşmiş bir ürün. Üstelik çok iyi bir ekranı var ve bu ürün şey gibi değil, Poco X dört G T gibi sadece işlemci sunan bir cihaz değil. Her noktada iyi bir cihaz ama kamera konusunda rekabette e tabii ki S yirmi iki ile yarışamaz. Tabii ki S yirmi bir F ile yarışamaz. Tabii ki S yirmi bir ile yarışamaz. Ama nimet külfet dengesi, en nihayetinde biz otuz bin lira kırk bin lira vermiyoruz.
O yüzden bu fiyat bandında hangi cihazı alırsanız alın, kamera deneyimini belli bir seviyenin çok üzerinde, özellikle S yirmi iki için konuşursak elde ediyorsunuz. Bu kadar basit. Üstelik bu fiyat bandındaki cihazlarla hani ihtiyaçlar dedik ya, herkesi tatmin etmek dedik ya, her şey yaparsınız. Bakın iddia ediyorum, her şeyi yaparsınız. En basit örneği benim. Ben S yirmi F ile görüntüyü çekiyorum. Pro modda çekiyorum. Şu an I S O yüz, enstantane hızı bir bölü elli ve yirmi dört F P S çekiyorum bu videoyu. Yukarımda bir tane softbox var. Softbox'un içinde altmış wattlık L E D ampul var. Renk böyle değil. DaVinci'de renk atıyorum. Belki orijinal rengi de gösteririm. Ama DaVinci Resolve'da renk atıyorum ben buna. Biraz daha soğuk renkleri ben seviyorum. Ayrıca bu renk atımının başarılı olup olmadığını da bana söylersiniz. Ve ben ortaya bir iş çıkarıyorum. Ve bugüne kadar özellikle son videolarımda, son yirmi videomda falan ama gittikçe iyileştiğimi düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Video konusunda bir şikayetçi olan birini görmedim ben. Video görüntü kalitesi konusunda bir şikayetçi olanı görmedim. Ben bunu yapabiliyorum. E, elbette daha iyisi yapılır. on dört Pro Max al, S yirmi iki Ultra'yı al veya on üç Pro Max al. Bir şey al, e, daha iyisi yapılır. E kaç para bunlar? otuz bin lira, kırk bin lira. E, otuz bin lira, kırk bin lira para verdikten sonra ben Fujifilm X H iki alıyorum. yirmi bin T L'ye Fujifilm X S on alıyorum. Canon R on alıyorum. Canon'un bütün lens sistemini alıyorum. Koskoca Canon'un bütün lens sistemini alıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bütün lens sistemini alıyordu. dört K altmış F P S video var. on bit video kaydı var. Yani vesaire vesaire yani. Öyle profesyonel makineler var. Giriş seviyesi profesyonel diyebilirsiniz. Nasıl yorum yaptığınız sizin takdirinize kalmış. yirmi bin T L. Lens ile birlikte hadi yirmi beş bin yirmi altı bin T L olsun. O kamerayla bir telefonun yarışması mümkün değil. O yüzden fiyat çerçevesinde konuştuğumda bakın bir şey yapabiliyorsun. Sosyal medya fotoğraf çekiyorum. Ben çok fazla yorum alıyorum fotoğraf attığımda kamera çok güzel çekmiş, kamera çok güzel çekmiş diye. E aynı fotoğrafları Honor yetmişte de çekersiniz. A yetmiş üç beş G ile de çekersiniz. S yirmi iki ile de çekersiniz. Bu sosyal medya mevzusu var. Instagram'a bir ayar geldi. Ayarlar, hesap, veri kullanımı en yüksek kalitede yükle. Bu ayara bir bakın. Benim bir hesabıma gelmiş, bir hesabıma gelmemiş. Bakın Instagram artık Android cihazlara bir şekilde çalışıyor. Bu ayarı ben bir deneyeceğim ama benim bir hesabıma geldi, bir hesabıma gelmedi. İkisine de gelmesini bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Böyle bir durum da var. Belli bir seviyede sosyal medyada fotoğraf da atarsınız. Sorun yaşamazsınız. Video da çekersiniz. Bu video ile belli bir seviyede iş de yaparsınız. Başlangıç seviyesinde YouTube'a video çekiyorum. S yirmi F kaç para? Ben vakti zamanında beş bin yedi yüz T L aldım. E bugün iki yüz elli altı G B on bir bin beş yüz lira. Yani oluyor bu işler. O yüzden buradaki bu fiyat bandındaki cihazlar özellikle iyi seçildiğinde belli bir fotoğraf ve video kalitesi sunuyorlar. İlla S serisini almaya gerek yok. A yetmiş üç de iyi çekiyor, on iki Lite de çekiyor. Emin olun yüzde doksan doksan beşinizi gerçek manada tatmin edecek şekilde bu cihazlar fotoğraf ve video performansına sahip. Yani sizin ömrünüz amiral gemileriyle geçmiştir. Tatmin olmayabilirsiniz. Kaldı ki S yirmi iki amiral gemisi, yani S yirmi ikiden tatmin olmayacak bir insan olduğunu ben düşünmüyorum. Niye özellikle S yirmi iki diyorum? Çünkü S yirmi iki yirmi bin T L altının kamera şampiyonu. Açık ve net konuşmak lazım. O yüzden tekrar tekrar söylediğim üzere bu fiyat bandında gerçekten tatmin edici kamera performansı aldığınız için ben bu cihazları beğeniyorum. Ben bu cihazları ısrarla ve inatla öneriyorum. Şimdi benim çok fazla söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bir önceki videonun devamı gibi oldu. Canlı yayınlarımda sürekli aynı cihazları söylememin bir açıklaması oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu fiyat bandının cihazlarının ben gerçekten mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bugün S yirmi F kullanıyorum ve cihazlara bakıyorum. Bana arada sırada soruyorlar. Telefonla değiştirmeyecek misin? Niye değiştireyim? Yani niye değiştireyim? Kendi adıma konuşayım.
Görece iyi cihazlar kullandım. Tamam. S yirmi F'yi S yirmi F'nin üzerine ne almam gerekiyor? S yirmi F'nin üzerine S yirmi iki alsam bir anlamı yok. iki yüz elli altı gigabayttan yüz yirmi sekize düşüyorum. on iki T alsam bir anlamı yok. Kameradan bence kaybediyorum. on iki Lite, A yetmiş üç vesaire vesaire. Bunun bence dengi değil. Tamam, on iki T Pro'ya çıktık. Tamam da ben on iki T Pro'yu niye alayım? yirmi beş bin T L S yirmi üç çıkarsa hani bir S yirmi üçü düşünürsün. Orada da şöyle bir soru çıkıyor. E ben telefonumdan her noktada memnunum. Her noktada memnun olduğum noktada aradığım bir tane şey var. Kamera ve ben kalkıp da yirmi bin T L, yirmi beş bin T L, otuz bin T L neden S yirmi üçe vereyim? Giderim kamera alırım, on sene boyunca kullanırım. Hatta görüntü kalitesi arttığı için işlerimi daha iyi yaparım, daha çok izlenirim vesaire vesaire. Yani bunun bir anlamı yok benim için. Telefonu değiştirmeyi düşünüyor musun? Bu vergilerle hayır. Ben bu vergileri vermeyi reddediyorum arkadaşlar. Bak açık ve net konuşuyorum. Ben bu vergileri vermeyi reddediyorum. Burada benim söylediğim şey vergi kaçırmak falan değil. Tüketmiyorum, tüketmeyi reddediyorum. Bir telefona yüzde yüz vergi vermek istemiyorum. Tüketmeyi reddediyorum arkadaşlar. Bugün için yapacağımız en mantıklı şey bu. Bugün için kendi adıma konuşuyorum. Yapabileceğim en mantıklı şey bu. Tüketmeyi reddetmek. Çünkü dediğim gibi yirmi bin T L'ye, otuz bin T L'ye telefon aldığımda emin olun bana hiçbir şey katmayacak. Benim görece iyi bir bilgisayarım var. Hatta görece iyi iki tane bilgisayarım var. Bunlarla da çok memnunum. Bunlara para yatırdım ve bunlardan tam performans alıyorum. Bunlara da yüzde on sekiz civarı vergi verdim. Çünkü bilgisayar parçalarında vergi ve bilgisayarlarda vergi yüzde on sekiz. Çok kez söyledim. Belli bir işiniz vardır. Bundan para kazanıyorsunuzdur. E ben de para kazanıyorum ama benim para kazandığım işte o paraları vermenin bir anlamı yok. E gidiyorsun kamera alıyorsun. Siz de kendinize göre hesabınızı yapın. Ama şunu söyleyeyim. Çoğunluğumuz pahalı telefonlara ihtiyaç duymuyoruz. Çoğunluğumuz bu fiyat bandının daha yukarısındaki telefonları çok verimli bir şekilde kullanmayacağız. Sadece lüks olduğu için, sadece daha iyi bir deneyim elde ettiğimiz için kullanacağız. Ve şunu da söyleyeyim. Çok pahalı telefon almak da mantıklı değil. Çok ucuz telefon almak da mantıklı değil. Çok ucuz telefon hızlı bir şekilde çöpe gider. Çok pahalı telefonun bütçenizi zorluyorsanız bir anlamı yok. Şu var tabii ki, şöyle bir durum var. Pahalı telefonlar her zaman için bir şekilde kullanılır. on iki T Pro dedik. on iki T Pro'yu biraz pahalı gördük. Ama siz on iki T Pro'yu yıllarca kullanabilirsiniz. Yıllarcadan kastım altı yedi sene gider mi? Gider. Bizdeki beş T beşinci senesini doldurdu. Burada mesele şu değil. Tamam sekiz Plus Gen bir çok güçlü de. Tamam sekiz Plus Gen bir altı sene yedi sene kullanırsınız falan filan da. Bu fiyat bandında aldığınız bir cihaz normal bir kullanıcı için çok uzun bir süre gider. iki sene sonra, üç sene sonra bu işlemciye bir önceki videomda da dedim elveda demezsiniz. O yüzden bu işlemci konusu önemli bir konu ama belli bir eşik aşıldıktan sonra eğer çok fazla para veriyorsanız çok da anlamı yok. Tüketmek özgürlüktür. Belli bir noktada özgürlüktür. Belli bir noktada zincirdir. Bilinçli tüketirseniz özgür olursunuz. Bilinçsiz tüketirseniz ekonomik bağımsızlığınızı kaybedersiniz. Bunu düşünerek seçim yapın. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.